Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu aşağıdakilerden hangisi bir iletkenden geçen akım şiddetinin birimi olarak kullanılabilir şeklinde sorulmuş. Volt bölü amper şeklinde yazılmış. Bu tarz ifadelerde arkadaşlar bizden istenilen I akım şiddeti ve formüle dönüştürüyorum. Voltmetre bakın temsili olarak ne ile gösteriliyor? V ile gösteriliyor. Bu da I olduğu için akım amper. E, böldüğümüzde R direncine ulaşmış oluruz. Yani bu bir direncin birimi olabilir. İkinci ifadeye baktığımızda Q zamana bölmüşüz. Yani Q bölü T ifadesi çıkıyor karşımıza. Akım şiddeti birim zamanda iletkenin kesitinden geçen yük miktarıdır. Yani Q bölü T ile ifade edilebilir. O halde Q bölü T bize I'yi vermiş olacak. B seçeneğinde arkadaşlar akım şiddetinin birimi olarak kullanılabilecek bir ifadeyle karşılaşmış olduk. Ondan dolayı da cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Aynı maddeden yapılmış şekildeki K L M tellerinin yarıçapları sırasıyla R iki, R iki, R, boyları iki D, D, iki D'dir. K L M tellerinin dirençleri R K, R L, R M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Bir iletkenin direnci Rho L bölü S veya A yardımıyla bulunur. O zaman her birisi için tek tek bu dirençleri buluyorum. R K, R L, R M dediğimizde Rho dediğimiz öz direnç maddenin cinsine bağlı. Aynı maddeden yapıldığı için hepsinin öz direncine Rho dedim. L'lerimize baktığımızda boylarına iki D, D, iki D şeklinde verilmiş. iki D, D ve iki D şeklinde verilmiş. Bölü karşımıza L. L'ye baktığımızda ise arkadaşlar, e, pardon A. A'ya baktığımızda kesit alanına baktığımızda R yarıçaplı olduğu için pi çarpı R'nin karesi diyeceğiz birincisi için. Yine ikincisi için pi çarpı iki R'nin karesi dört pi R kare yapmış olacak. Üçüncüsü için de pi çarpı iki R'nin karesi dört pi R kare yaptığı için birinciye iki R dersem dirence, ikincisine bir bölü dört diyeceğim. Üçüncüsüne de bir bölü iki demiş olacağım. O zaman en büyük direnç arkadaşlar K'da, sonra M'de, en düşük direnç de L'de olmuş oldu. Yani K M L şeklinde bir cevap E seçeneğinde var ve E seçeneği doğru cevap olmalı. Aynı maddeden yapılmış kesit alanları ve uzunlukları verilen şekildeki elektrik devresi kurulmuştur. X Y noktaları arasındaki potansiyel fark beş volt olduğuna göre Y Z noktaları arasındaki potansiyel fark kaç volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda dirençlerin dirençlerin rho L bölü S yardımıyla yani iç yapısına bağlı olarak değiştiğini biliyoruz. Burada o zaman hepsinin kesit alanlarına aynı vermiş. E, aynı maddeden yapıldı dediği için rho'ları da aynı. O zaman dirençler boylarıyla doğru orantılı olmuş olacak. Yani bunun iki L olduğu için boyu iki R dersem, bunların boyları L L olduğu için R R dedim. Burası da iki R olmuş oldu. Yani devremizde X'ten çıkıp iki R direncinden sonra paralel iki basamak var R R, altta da iki R'lik bir dirençten oluşan yapıyla karşılaşıyoruz. X Y arasındaki potansiyel farkın beş volt olduğu söyleniyor. Bakın X Y arası potansiyel fark beş volt. Şimdi peki düşünüyorum. Bu ana kolsa buradan geçen akım paralel kollara paylaşacak. E, yukarıdan geçen e, akım iki R, burası da üç R, iki R direnci olduğu için I akımı yukarıdan geçerse alttan da I akımı geçecek. Çünkü iki tarafın paralel basamakların dirençleri eşit. E, dirençler eşitse akımları da eşit olacak. O zaman I, I dedim. Ana koldan iki akımı geçmiş oldu. Şimdi X, Y arasına baktığımızda X ve Y arasındaki potansiyel farkın beş volt olduğu söyleniyor. O zaman beş eşittir. Burada iki'lik iki R'lik direnç var. Yani dört I R'lik burada bir gerilim. Yine buradaki gerilim, yani buradaki direncin gerilimi ile L direncin, L boyundaki direncin gerilimini ölçüyor. Buradaki beş volt dediğimiz değer gösteriyor. O zaman I çarpı R'de de burada olduğu için buradan beş I R beş volta eşitse bir voltluk bir gerilimin I çarpı R değerine eşit olduğuyla karşılaştık. Şimdi benden ne istiyor peki? Y Z arasındaki potansiyel farkı istiyor. Y Z arasında kim var arkadaşlar? Bir tane R direncimiz var. O zaman V, Y, Z diyorum. Buradan geçen akım I, direncimiz de R olduğu için I çarpı R'nin de bir volta eşit olduğunu biraz önce bulmuştuk. İşte bize Y Z arasındaki I R değerini sormuş. bir volttur. Cevap A seçeneği doğrudur. İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteç ve özdeş K L M lambalarıyla şekil bir, iki, üç elektrik devreleri kuruluyor. K L M lambalarından sırasıyla I K ile I L, I M akımları geçmektedir. Buna göre I K L M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar lambalardan geçen akım şiddetleri bulunurken birden fazla üreteç var. E toplam eşittir I toplam çarpı R eşten yararlanacağım. Lambalarımız özdeş olduğu için dirençlerine her birinin R diyeceğim. Şimdi birinci devreden başlıyorum. E, E seri ve düz. O zaman iki E yaptı birinci devre için. I toplam ana koldaki akımımız I K. Eşdeğer direncimiz de bir R. İkinci devreye geçiyorum. E, E eşdeğeri arkadaşlar bir E paralel olduğu için I L çarpı direncimiz de R olmuş. Üçüncü devreye bakıyorum. E, E eşdeğeri bir E. bir E de burada var. iki E yaptı. iki E eşittir I M çarpı eşdeğer direncimiz R. O halde arkadaşlar K'daki akıma iki I dersem L'deki akım I, M'deki akım da iki I şiddetinde olur. K'daki akımla M'deki akım birbirlerine eşit çıktı. L'deki akım da bunlardan küçük çıktı arkadaşlar. K M'ye eşit, L küçük, yani cevabımız B seçeneği doğru olmalı.
Bir iletkenin direnci, iletkenin cinsine, iletken telin uzunluğuna ve iletken telin kesit alanına bağlıdır. Aynı maddeden yapılmış uzunlukları ve kesit alanları verilen X, Y iletkenleri şekildeki gibi veriliyor. V bir voltmetresi sekiz voltu gösterdiğine göre V iki voltmetresi kaç voltu gösterir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir iletkenin direnci rho L bölü S yardımıyla bulunacak. O zaman aynı maddeden yapıldı dediği için rho'lara eşit. O zaman X'in direncini ve Y'nin direncini ayrı ayrı buluyorum. Rho'ları aynı. L'lerine baktığımızda iki L Y, L şeklinde verilmiş. Kesit alanları da S'e iki S şeklinde verilmiş. O zaman arkadaşlar X'in direncine ben iki R dersem Y'nin direnci R bölü iki olmuş oluyor. Yani buna iki R dediğimizde bu R bölü iki olduğu için bana V bir voltmetresi şurası bakın V birin e, voltmetrenin bağlandığı uçlar arası iki R'lik X direncini veriyor bana. O zaman V bir dediğimiz değer yani sekiz voltluk değer buradan geçen akım ana kol olduğu için I. I çarpı R. R olarak da iki R'lik dirençle karşılaşıyoruz. Yani sekiz iki I R'ye eşitmiş. O zaman arkadaşlar dört voltluk bir gerilimin bir I R olduğunu söyleriz bu bilgiye dayanarak. Peki ikinci kısma geçiyorum. V iki voltmetresinin bağlandığı uçlar arasına baktığımızda hem X hem de Y direnci var. O zaman arkadaşlar V iki neyi ölçecek? Buradan geçen akım yani I, ana koldaki akım her ikisi için aynı. R ise iki R artı R bölü ikiden beş R bölü iki yani iki buçuk R'yi vermiş oldu. Arkadaşlar biz biraz önce şöyle yapalım. iki buçuk I R yazalım. I çarpı R'nin dört volt olduğunu bulmuştuk. O zaman iki buçuk çarpı dört volt dediğimizde karşımıza on voltluk bir gerilim çıkmış oldu. Yani V iki voltmetresi on voltu ölçer. Bize de bu sorulduğu için cevap B seçeneği doğru olur. S I birim sisteminde direnç birimi ohm, uzunluk birimi metre olduğuna göre ohm çarpı metre aşağıdaki fiziksel niceliklerin hangisinin birimidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir direnç bir de uzunluktan bahsediyor. Şimdi direnç ifadesini yazdığımızda rho çarpı L bölü S yardımıyla bulunuyordu. O halde direncin birimi arkadaşlar ohm, öz direnci buraya yazdığımızda L uzunluk birimi metre. Buradan da kesit alanın birimi de metre kare olduğu için karşıma bakın şu metre bunun bir metresini götürünce ohm çarpı metrenin öz dirence eşit olduğu bilgisi çıkıyor. Yani arkadaşlar ohm çarpı metre öz direnci verecek. Yani fiziksel ifadede öz direncin biriminin ohm çarpı metre olduğu bilgisine bu şekilde ulaşmış olduk.
Özdeş dirençlerle kurulan şekildeki elektrik devresinde K L M anahtarları açıktır. Bütün dirençlerden akım geçmesi için K L M anahtarlarından hangilerinin kapalı, kapatılması gerekli ve yeterlidir? Yani en az kapatılacak kısmı soruyor arkadaşlar. Hepsinden akım geçmesi için. Bir kere M'nin bulduğu, bulunduğu koldaki bu dirençten akım geçmesi için M'nin kesinlikle kapatılması lazım. Tamam, M'yi kapattık. Peki şu an M'yi kapatınca bütün dirençlerden akım geçer mi? Bakın buraya artı kavşak dediğimizde burası da artı, burası da eksi olduğu için artının eksiye üst taraftan gittiğimizde R, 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 üç tane R var. Alt taraftan gittiğimizde bir tane R var. Şu an arkadaşlar dört tane direncimiz var. dördünden de akım geçiyor. M'yi kapattığımızda dört dirençten de akım geçer. Bize e, neyi sormuş? Dirençlerden akım geçmesi için, yani eşit akım geçmesi demiyor bakın, akım geçmesi için diyor. O zaman şu an ben yalnız M'yi kapatmakla zaten bütün dirençlerden akım geçmesini sağlamış oldum. İsterseniz şöyle çizerek yapalım. Üreticinin artı kutbundan çıkan iki yol var. Bu yollardan bir tanesinden eksiye bu şekilde ulaştığımız gibi diğer yoldan da bu şekilde ulaşmış oluyoruz. Ve burada paralellik söz konusu. Bir paralel basamakta R, diğer paralel basamakta üç tane R olmuş oldu. Yani cevap yalnız M anahtarını kapatmak bütün dirençlerden akım geçmesini sağlayan gerekli ve yeterli şarttır. Özdeş dirençlerle oluşturulan şekildeki elektrik devresinde S anahtarı açık iken X ve Y dirençlerinden sırasıyla I X, I Y akımları geçmektedir. S anahtarı kapatıldığında X ve Y dirençlerinden geçen akımlar I X ve I Y için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi buradaki özdeş direnç dediği için dirençlerimizin değerlerine R, R, R şeklinde yazıyorum. Başlangıçta iki tane direncimiz üreticimize bağlanmış. Üreticinin gerilimine V dediğimde bakın başlangıçta V eşittir I bir diyorum çarpı eşdeğer direnç R, R, iki R olduğu için I bir değerimizin V bölü iki R şiddetinde olduğunu gördüm. O zaman X'ten de Y'den de bu ikisi seri olduğu için aynı akım, yani V bölü iki R akımı geçiyor. X'ten V bölü iki R, Y'den V bölü iki R akımı geçti. Şimdi ikinci duruma bakıyoruz. Bakalım ne olacak akım şiddetleri. Anahtarı kapatıyoruz. Kapattığımızda arkadaşlar eşdeğer direnç R, R, R bölü iki. Burası da R olduğu için bir buçuk R yaptı. O zaman V toplamımız bir V, I toplamımız I iki çarpı eşdeğer direncimiz R bölü iki artı R'den üç R bölü iki yaptığı için I iki akımını ikinci durumda ne bulduk arkadaşlar?
iki V bölü üç R şiddetinde bulduk. Ana koldaki akım iki V bölü üç R olduğu için bakın X ve altındaki dirence paylaşacak. Yani V bölü üç R olmuş olacak. O zaman V bölü üç R oldu X için. Y için de ana kol olduğu için iki V bölü üç R akımı geçmiş olacak buradan. iki V bölü üç R akımı geçtiği için iki V bölü iki R iken V bölü üç R oldu. Ne yaptı akımımız arkadaşlar? Birinci durumdan ikinci duruma getirdiğimizde azalmış oldu. X'in akımı azalır. Y'ye baktığımızda V bölü iki R iken iki V bölü üç R oldu. bir bölü iki bu da sıfır nokta altmış altı yaptığı için arkadaşlar burası daha büyük, akımımız artmış oldu. İkinci durumda Y'den geçen akım ilk durumuna göre arttığı için ikisini sağlayan C seçeneğimiz burada doğru cevabı gösterir. İç direnci önemsenmeyen üreteç ve özdeş dirençlerle kurulan şekildeki elektrik devresinde K anahtarı açıkken X ve Y voltmetreleri sırasıyla V X ve Y değerlerini göstermektedir. K anahtarı kapatılırsa V X ve Y değerleri nasıl değişir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ilk ve ikinci durumu bularak bunun nasıl değiştiğini görmeye çalışıyorum. İlk durum için konuştuğumuzda üreteçten çıkan akım bakın şöyle üst taraftan buradaki dirençten geçtikten sonra diğer dirençten geçerek devreyi bu şekilde tamamlıyor. Yani iki tane seri direncimiz var. V Y de direkt üreticinin uçları arasına bağlanmış bir e, voltmetre. E, V X de buradaki direncin uçları arasına bağlanmış. O halde arkadaşlar X için başlayalım. Bakın başlangıçta üreticinin gerilimine V dersem buradaki V Y değeri V değerini ölçer. Yine iki tane direncimiz olduğu için paylaştırırsam bunlar V bölü iki, V bölü iki şeklinde gerilimi kullanır. Yani o zaman X'in kullandığı gerilim V bölü iki, Y'nin kullandığı gerilim de V olmuş oldu. Şimdi devre değişiyor. Nasıl değişiyor? Anahtarı kapatıyoruz. Kapattık. Şimdi V bölü iki V olduğunu düşünelim. Hatırlayalım sonra bunu. Şöyle yazalım. V bölü ikiye V idi ilk durum. Şimdi ikinci duruma geçiyoruz arkadaşlar. İkinci durumda ne oluyor peki? Anahtarı kapattığımızda bakın bir tane paralel bir direnç bağlıyoruz buradaki dirence. Yani üreticinin artı kutbundan çıkınca iki paralel dirençten sonra birleşip burada bir direncin üzerinden geçip devreyi tamamladı. Yine üreticinin gerilimine V dersek V Y yine V gerilimini ölçmüş olacak. V Y'de herhangi bir değişme olmadı. Ama V X direncine baktığımızda arkadaşlar başlangıçta bunlar Seri iki tane direncin R R direncin V gerilimi paylaşırken eşit paylaşmasından dolayı V bölü iki, V bölü iki şeklinde X voltmetresi V bölü iki değerini ölçmüştü. Şimdi ne oldu? Bu sefer bu tarafta R direncine paralel bir direnç bağlayınca R bölü iki oldu. Buranın direnci azaldı. R bölü iki diğer taraf R olduğu için paylaşırken artık buradaki akımlar eşit olduğu için bu birlik bir gerilim kullanırsa bu ikilik gerilim kullanacak. O zaman ben V'yi üçe böleceğim. üçe bölünce V bölü üçünü sol taraf, iki V bölü üçünü de sağ taraf yani X'in olduğu taraf kullanmış olacak. Yani X'in olduğu tarafta iki V bölü üç gerilimi elde edilmiş oluyor ikinci durumda. V bölü iki iken iki V bölü üç olduğu için X'in ikisinde artış, V iken V olduğu için Y'de ise herhangi bir değişme meydana gelmemiş olacak. O zaman cevap B seçeneği yani artar değişmez şeklinde gerçekleşir.